Merhabalar. Bugün ev dekorasyonunuzu daha şık hale getirecek güzel bir el yapımı saat modeliyle karşınızdayız. Sitemizden temin edeceğiniz bir kasnak, kasnağa yetecek kadar kumaş parçası, bir saat mekanizması ve dilediğiniz renklerde tercih edeceğiniz boyalarla evinizin her köşesine uygun dekoratif saatler yapabilirsiniz. Saatimizin çerçevesi için ahşap görünümlü 5 numaralı kasnak kullanacağım. Kumaş olarak pamuklu ve sık dokulu kumaşları tercih edebilirsiniz. Eğer elinizde tuval bezi varsa bu çalışma için çok daha iyi olur. Bahsettiğimiz kumaşımızı uygun boyutta kestikten sonra kasnağımıza geçiriyoruz. Bu aşamada kasnağımızı en verimli şekilde kullanmak önemli. Yani kumaşın en gergin halini tercih ediyoruz. Pamuklu kumaşımıza Rich beyaz akrilik boyamızla astar atmakla başlıyoruz. Bez üstünde boyama çalışması yapacağımız için bir astara ihtiyacımız var. Astar boyası kuruduktan sonra bir palette kullanacağımız asıl renkleri oluşturuyoruz. Ben genel anlamda yeşil ve mavi tonlarıyla yaprak çalışması yapacağım. Bunun için de yine kedi dili fırçalar ideal konumda. İlk olarak yaprakların zeminlerini belirliyorum. Renklerin daha canlı durması için birkaç katlı uygulama yapacağım. Boyama esnasında bezde kalıntı bırakmamaya dikkat ediyorum. Eğer boya alacaksam fırçamdaki boyayı tam olarak yedirdikten sonra bu işlemi yapıyorum. Boyaların pigmentlerinin dağınık durması daha gerçekçi bir sonuç vereceğinden tüm alana eşit dağıtmaya çalışmanıza gerek yok. Sulu boya görüntüsü elde etmek için iyi yedirilmiş dağınık renklere ihtiyacımız var.
Farklı renk ve boyuttaki yapraklarımın ilk katını atıp biraz kurumasını bekledikten sonra ikinci katında gölge odaklı çalışıyorum. Yaprakların ayrım noktalarını, ışık ve gölgelerini veriyorum. Bu işlem sonunda tekrar kurumaya bırakıyorum. Boyalarımız kuruduktan sonra kasnağın tam orta noktasından saat mekanizması için bir delik açıyorum. Kasnaktaki kumaşın esneyip gevşememesi için arkasında kalan kumaşı da silikon tabancası yardımıyla kenarlarına sabitliyorum. Daha sonra artan kısımları da keserek çıkarıyorum. Kasnağın arkasını kapatmak için aynı boyutta kestiğim mukavva parçasını siyah boya ile boyuyorum. Kapağımız kuruduktan sonra onun da tam orta noktasında bir delik açıyorum. Delikler tam olarak denk gelince silikon tabancası ile mukavva parçamı da kasnağa sabitliyorum. Sırada saat mekanizmasını takmak var. Vidasını çıkardığımız mekanizmayı kasnaktan geçirip sıkıca vidalıyorum. Daha sonra sırasıyla akrep, yelkovan ve saniyeyi vidaya takıyorum. Mekanizmanın doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığını da kontrol ettikten sonra saatim duvardaki yerini alıyor. Gördüğünüz gibi sadece 4 ürünle çok şık bir saat tasarladık. Siz de kullandığım malzemelere sahip olup dekoratif saatler tasarlamak için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İhtiyacınız olan her şey bir tık kadar yakınınızda. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.